Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün efsane yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun içeriği de TerraCity'de bir gün. Arkadaşlar şimdi yoldan geçen insanlara sorular soracağım. Bakalım tepkileri ne olacak? Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Gel. Şimdi arkadaşlar bugün hava çok soğuk ve dolu. Şu an biraz ben modumda değilim ama birazdan açılacağım. Şu an biraz ısınmam lazım. Isınamazsam yapamam. Şimdi bak arkadaşlar şu an orada iki tane çift var. Sarılmışlar birbirlerine. Hayatın tadını çıkarıyorlar. Gel şunlara bir selam verelim. Merhabalar abi. Nasılsınız abi?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyi abi, video katılmak ister misiniz?
Katılalım durup
İyi, çok güzel abi. Ne iş yapıyor?
baba parası yap ya.
Baba parası mı diyorsun?
Şaka şaka. Emlak işi yap.
Emlakçı. İyi para var mı peki?
Her işte iyi para var. Yani sonuçta işini severek yaptığın zaman her zaman parayı kazanırsın.
Değil mi?
Önemli olan parayı kazanmak değil yani.
Araban var mı abi?
Var.
Marka?
B M W.
Çok iyi arkadaşlar. Sen abi?
Ben gariban emlakçı.
Gariban emlakçı. Onda da iyi para var galiba.
Yok, bende bir şey yok.
Kaydet abi, Muro dört çarpı dört yaz Instagram'a, direkt keşfetin ilk başında çıkar. Muro bile yazmanız yeterli. Arkadaşlar şurada bir tane dayı var. Hayattan soğumuş. Hayat üstüme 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 geliyor. Ona bir selam verelim. Bakalım bize bir tepki gösterecek mi? Şimdi gelelim kuru. Hayat nasıl gidiyor abi? Şu an telefonla mı konuşuyorsun? Arkadaşlar size dediğim gibi hayat çok yormuş adamı. Ama başaracağına inanıyorum. Şuradan bir tane sarışın ablamız geliyor. Ama biraz egolu. Ona yapmayalım. Bak oradan değil. Şuradan iki tane sarışın ve turuncu kafa bir tane kız geliyor. Yok. Mor mu lan? Onu kırmızı kırmızı saçlı. Bak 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 buradan şekli. Kızlar durur musunuz? Bir şey soracağım size. Nasılsınız?
İyi sen?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Nasıl gidiyor?
Güzel.
İyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Size bir sorum olacak.
Tamam. Şu an yok.
Sevgiliniz var mı? Niye takılmıyorsunuz sevgili falan?
Gerek yok.
Gerek yok bence de.
Ama ben sanki seni TikTok'tan görüyorum, böyle paylaşımlar yapıyorsun. Sanki birine aşık gibisin.
Ben mi?
Evet.
<laughs> Öyle demeyelim.
Arkadaşlar sence bu isim neydi bu arada?
Ceylin.
Ceylin'in buradan bakınca birine aşık olduğu gibi bir hali var mı? Bence aşıksın sen birine.
Değil mi bence de?
Sen?
Ya ben de yok.
Yok sen değil mi?
Ben de yok.
İyi, demek istediğiniz bir şey var mı?
Yok. Yok.
Yok. <laughs>
İyi tamam, bu kadar yeterli bence. Değil mi?
Yeterli. Evet.
İyi. Dikkat edin kendinize.
Sen de.
Ben Muro. Arkadaşlar. İyiler iyi. Değil mi? Kameraman. İyi mi? Yok lan, güzel bence o sarışı, kırmızı saçlı güzel. Güzel güzel. Bakın arkadaşlar, burada da bir tane ablamız var. Bulunmak ister misiniz videoda? Utandı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Görevinin başında diye korktuğu için. O yüzden bulunmak istemedi videoda. Şimdi ben bunlarla bunları göstermeyelim videoya. Bak burada abiyle bir tane abla var. Hayatın tadını çıkarmış gibi bu güzel havada etrafı seyrediyorlar. Hayat onlara güzel bence. Şimdi şu an burada bir tane teyzemiz var. Bunun saçı da kırmızı renk ama bununki orijinal. Şimdi teyzeye soru soracağım. Merhabalar teyzeciğim, nasılsın?
<laughs> Bir saniye. Ya bir saniye.
Videoda bulunmak ister misiniz? Size soru soracağım da videoda bulunmak ister misiniz? İçerik çekiyoruz. Kimle konuşuyoruz?
Ya, ablamla sağlık hakkında.
Ablanla mı konuşuyorsun?
Ha.
Sağlık hakkında neyi var?
Ablamın değil, eşim hasta.
Neyi var? Yardım edebilirsen.
Nerede yayınlayacaksınız?
YouTube. İyi tamam. Yardım edeceğim bir şey varsa yardım edeyim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi o zaman, görüşmek üzere. Arkadaşlar teyzemin eşi hastaymış. O yüzden fazla sıkmadım. Şimdi yürüyelim. Biraz daha yürüyelim. Bakalım burada iki tane genç var. İkisi de birbirinden şekil. Biri sarışın, biri esmer. Anladılar benim video çekeceğimi, o yüzden uzaklaştılar. Bu tarz sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Burada sarışın ablalarımız var. Esmer. Nasılsınız abi?
Teşekkürler.
Bu senden mi arkadaş yoksa? Yok abla başka farklı dünyanın insanı galiba. Bizden uzaklaştığına göre.
Bir şey vermiyor, bir şey vermiyor.
Bir şey konuşmak istemiyor musun?
Aa, çok yorgunum. <laughs> Çok çok.
Harbi mi? Kaç yaşındasın abi?
yirmi yedi.
Hiç göstermiyorsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar kaç gösteriyor? Bence yirmi üç falan gösteriyor.
Ama çok yorgunum. Cüzdanımı kaybettim sabah.
Cüzdanı mı kaybettin?
Bir sürü problemle uğraştım. Hiç kafam yerinde değil.
Arkadaşlar cüzdanı bulan kişi, Simay'ı gördünüz. Bana ulaşıyorsunuz, ben de sana ulaşıyorum. Tamam mı? Demek istediğim bir şey var mı peki?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi o zaman görüşmek üzere. Arkadaşlar demek cüzdanı kaybetmiş. Şans, kader. Nasılsın ablacığım? Videomuzda bulunmak ister misiniz? Bir sorun olur mu? İyi, görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Arkadaşlar yani buna kader mi desem, şanssızlık mı desem bilemedim. Eğer fakir biri bulduysa içindeki paraları alsın, geriye kalanını getirsin. Kötü bir şey yapmaz. Ama zengin bir insan bulduysa getirip versin. Gerek yok yani.
Ama getirin yine de. Kötü bir şey yapmayın. Büyük ihtimal benim takipçilerimden biri bulmuştur o cüzdanı. Teşekkürler. Görüşürüz abi. Dikkat et kendine. Gençler nasılsınız? Durumunuz nasıl?
Elhamdülillah.
Nereye gidiyorsunuz gençler?
Takılmaya ya.
Nereye takılmaya?
Bugün olmazsa yarın olur.
Bugün olmazsa yarın olur. Yarın olmazsa sabah olur. O yüzden yarınki güne umutla bakın. Yarın ne getireceğini bilemezsiniz. Değil mi teyzeciğim? Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Arkadaşız.
Arkadaş mısınız? Evet. Kaç yıldan beri?
Doğduğumdan beri.
Doğduğunuzdan beri. Evet. Yaşlar kaç bu arada?
Ben elli sekiz.
Hiç göstermiyorsun bu arada ciddi.
Teşekkür ederim.
kırk falan gösteriyor.
O, teşekkür ederim.
Spor falan var mı?
Spor yok, yok. Ev hanımıyım ama çok çalıştım.
Çok çalıştın olabilir. Ben de işte bu gençliğin sırrı nereden geliyor? Bir şey yiyorsan bize de söyle, biz de yiyelim.
Teşekkür ederim.
Aa, burada teyzelerim geliyor. Ben kimi görüyorum? Nasılsın teyzeciğim? Nasılsın teyzelerim?
İyiyim vallahi. Biz geziyoruz.
Siz nerelisiniz ya?
Biz Zonguldaklıyız.
Zonguldak mı? Abla sen Fransalı'ya benziyorsun ya.
Zonguldak. Yok canım.
Ciddi söylüyorum vallahi bak. Arkadaşlar Fransalı tipi yok mu? Yurt dışı böyle nasıl diyeyim size? Fransa değil de böyle Fransa'nın illerinde şey olan.
Hangi kanalsınız?
Ben Muro dört çarpı dört.
Hmm.
Instagram'a Muro yaz abla, çıkar direkt. Muro dört çarpı dört. dört evet. Murat evet.
Ha, benim oğlum adı da Murat.
İyi güzel. Muratlarda bir cevher var arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Muratlar genellikle hep zengin olan insanlardır. Bak burada bir tane ablalarımız var. Dön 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 böyle. Nasılsınız? Hello.
Hello.
Nasılsın?
Hallo.
Bir dur, kameraya el salla, el salla, böyle el salla.
Na, ich spreche ein bisschen Deutsch.
Dudaklar orijinal mi? Du- dudaklar orijinal mi?
Äh, German, yes.
Yes.
Hochdeutsch.
Arkadaşlar galiba orijinal dedi senin.
Deutsch.
Ee, sorun
Russisch, Ukrainisch,
Russisch, Deutsch.
Rus no, Turkish. Sorry.
Na, na.
Nein.
Fransa, English, Amerika.
Na, na, na.
English little bit.
Na, na, na. Germany.
German.
Switzerland.
Arkadaşlar ben anlamadım ama siz videoda anlarsınız ne dediğini. Duda, e, yaş kaç?
Что?
Yaşın kaç? Boy.
Ja?
bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz,
Ah, achtundzwanzig. Ich habe Jahre alt achtundzwanzig.
nine.
vierundvierzig.
Oh, good. Thank you. Bye. Bye. Öpüyorum sizi. Arkadaşlar gerçekten ego yok. Ben egolu zannettim de o yanındakini. Ama yok, egolu değil ya. Ne yapacak? Bak burada üç tane kız geliyor. Biri ikisi gözlüklü, biri piercingli, biri siyah. Nasılsınız kızlar?
<laughs> Teşekkürler.
Bak ama olmuyor ya. Ama olmuyor ya. Ben şimdi bu videonun altına Suriye mültecileri yazmaz mıyım? Arkadaşlar bunu özel Suriye mültecileri yazacağım. O yüzden Artistik ona göre yapın. Bak şurada ne gördüm? Yağmur başladı arkadaşlar. Hava şartları kötüleşmeye başladı. Bak şurada iki tane kız var. Biri çok konuşuyor, biri etrafı gözlüyor. Gel bir onların yanına gidelim. Bunlar beni terslerse büyük ihtimal tersler. Şimdi bir yanlarından böyle bir geçeceğim. Görmezden geleceğim. Bakalım bakışlarını anlatacak. Hello.
Hello.
Merhabalar.
Merhaba.
Türk müsünüz?
Evet. Evet ama video çekmeyi istemem yani.
Harbi mi diyorsun?
Evet, teşekkür ederim.
Birkaç soru soracağım. Size sorar.
Oh, sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi, tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar demek ki her zaman insanları uzaktan yargılamayacakmışsınız. Gidip konuştuğumda şöyle bir tepki vermediler. Bak şimdi burada biri merhabalar ben burası size bir soru nasılsınız?
Hayır hayır. İyiyim de olmaz.
Olmaz diyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ama yine durdu. Bu da ego yapmadı. Ego yapan insanlardan nefret ediyorum arkadaşlar. Böyle benim sanki başıma sıcak suyu tutarlar ya, böyle dökerler. Onun gibi hissediyorum. O yüzden bence kızlara ego yapmak yakışmıyor. Yakışıyor da güzel kızlara ego yapmak yakışıyor. Merhabalar.
Seni tanıyor.
Ben Muro. Nasılsın? Küçük hanım.
İyiyim.
Ve görüşmek istedim.
İyiyim.
Kameraya demek istediğim bir şey var mı?
Ee, takip edin.
Arkadaşlar Muro'yu takip edin bak.
Yaş sınırımız yok.
Burada yaş sınırımız yok. Kesinlikle. Kesinlikle. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Abla sanki tipiye gidiyormuş gibi üstünü kapatmış ilerliyor. Kar, fırtına, hava şartları demeden yola koyulmuşlar. Buradan istikamet Uludağ. Öyle bir tipi var. Arkadaşlar yağmur yağdığı için insanlar içeri girmeye başladı. O yüzden videoyu burada sonlandırmak zorunda kalacağım. Olmazsa şunlara da bir iki selam verelim. Kumral, kumral saçlı baksana be. Kıs, kumral saçlı. Şşt, şşt. Baksana bir.
Efendim.
Ferrari'nin logosu var arkadaşlar. Şuraya gelebilir misiniz biraz yaklaşın? Nasılsınız kızlar?
İyiyim abi, sen?
Ben deyim, teşekkürler. Gelsene buraya aslanım. Gelsene la buraya. Arkadaşlar şimdi ben burada rica bir dille konuşayım. Gel. Arkadaşım mı?
Utanıyorum abi. Evet abi.
Gel lan, utanma. Bak ben bak ben utanmıyorsam sen de utanma. Lütfen. Acı biber sever misin? Acı sever misin?
Yani severim.
Acı sever misin? Arkadaş acı sevdiğine göre sana bir acı biber yedireceğim. Bekle dur orada. Şimdi bu bana Amerika'dan geldi. Özel bir arkadaşım gönderdi. Burada sevdiğim bir arkadaşım gönderdi. Şimdi sana bunu vereceğim. Yiyeceksin. Bakalım kaç üzerinden puanlayacaksın. Hello. Vay.
Ben yemeyeyim bunu abi.
Ye bir ucundan ısırık al. Acı değil fazla. Sen dedin ya acıyı severim ondan. Isır ısır.
Yani abi.
Zaten çöpe gidecek. Isır ısır. Isır. Ucu tatlıdır. Ye ye.
Şimdi yorumla. Isır ısır tat. Nasıl?
İyi abi.
Değil mi? İyi. Acı değil mi? Yemin et.
Vallahi değil abi.
Oğlum beni yoksa kandırdı mı bu ya? Acı değil. Kime sorsam acı değil. Çok hiç acı değil mi?
Hiç değil abi.
Allah Allah, ben yediğimde çok acıydı lan. Bir ortasını ısır sana bir. Şurayı kopar bir ortadan ye bakayım.
Orta abi, çok acı değil.
Orta acı. Neyse, tebrik ediyorum seni. Tamam mı? Görüşmek üzere. Görüşürüz. Arkadaşlar videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yağmur bayağı bir arttı. O yüzden videoyu burada sonlandıracağım. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini daha çok istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Fazla uzatmadan görüşmek üzere.